Balayını yurt dışında yapmak e, hiç zahmetli bir şey değildi. Çünkü hayalleriniz söz konusu olduğu zaman hiçbir zahmet gözünüze yani külfet gibi gelmiyor.
Biletini aldık.
Uçak biletini aldık, yerlerimizi belirledik e, ve otel rezervasyonlarımızı <laughs> yaptırdık.
Rüya, rüya çift Rüya çift olmaya karar verdikten sonra gerçekten bu bize hayal gibi gözüküyordu. Gerçekten Phuket'e gidebilecek miydik? Pasaport, uçak bileti, nerede kalacağımız. Hepsinin e, realitesi var.
Evet.
Yani hepsi gerçek.
Hatta
Yani burada çok rahat uçak biletini de aldık.
evet.
Ee,
Hatta Dubai'de on iki saat bir bekleme süremiz oldu ama en güzel anlarımızdı. Orayı çok güzel değerlendirdik. Tatilimiz orada başladı aslında.
bir Akdeniz'de, Ege'de bir balayı yapmakla Phuket'te balayı yapmak arasında bütçe olarak hiçbir fark yok. Zaten biz Akdeniz için ayırdığımız bütçeyle Phuket'te çok rahat bir çok rahat bir e, tatil yaptık. Biz bir hafta olarak düşünüyorduk. Rüya çifti olduktan sonra iki hafta olarak bunu uzattık ve gayet de memnun kaldık. İki hafta dolu dolu güzel bir tatil yaptık.
Gözünüzde hiçbir şekilde yurt dışına çıkmayı büyütmeyin. Çünkü uçağa bindiğiniz anda direkt hayaller başlıyor. Mesafenin bir önemi kalmıyor.